Türkiye'de apartman hayatının kurallarına hadi gelin hep birlikte bir bakalım. Eğer bir apartmanda yaşıyorsanız bu kanun sizi çok yakından ilgilendiriyor. Mülkiyetin tüm yaşam döngüsünü, temelden oturuma geçişi adım adım inceleyeceğiz. Unutmayın, bir daire alırken aslında komşularınızla bir ortaklığa giriyorsunuz. Kat irtifakı en basit haliyle henüz bitmemiş bir evin tapudaki ilk kaydıdır. Kat mülkiyeti ise işin sonu, artık dairenizin resmi sahibisiniz demektir. Yani aradaki temel fark binanın bitip bitmemiş olması. Biri proje, diğeri ise ev. Arsa payı çok kritik çünkü en başından mülkteki hissenizin ne kadar olduğunu bu oran belirliyor. Bu oran sadece bir sayı değil, ortak giderlerden ne kadar ödeyeceğinizi de etkiliyor. Peki tam mülkiyete nasıl geçiliyor? Bina bitip iskan alınınca tapu otomatik olarak dönüşüyor. Peki tam mülkiyete geçince ne gibi haklarınız oluyor? Gelin bunlara bakalım. Yani binanın çatısı, asansörü, merdiveni gibi yerler herkesin ortak malıdır. Dairenizin içinde ise tamamen özgürsünüz. Satabilir, kiralayabilir, tadilat yapabilirsiniz. Tabii haklar varsa sorumluluklar da var. Kanun diyor ki birbirinize saygılı olun. Mesela binanın ana yapısına zarar verecek tadilatlar yapamazsınız. Bu çok önemli. Gider paylaşımı da çok net. Kapıcı maaşı eşit, onarım masrafları arsa payına göre. Ve önemli bir detay, ben asansörü kullanmıyorum diyerek masrafından kaçamazsınız. Binada iş yeri açma konusu da hassas. Kanun nelere izin verildiğini açıkça belirtiyor. Yönetim planı, binanızın anayasası gibidir. Bütün kurallar bu belgede yazılıdır. Bütçe, yönetici seçimi gibi tüm önemli kararlar kat malikleri kurulunda alınır. Peki bu anayasayı değiştirmek kolay mı? Hayır, tüm maliklerin 5'te 4'ünün oyu gerekiyor. Aidatlardan sadece ev sahibi değil, kiracı da sorumlu. Ama kiracının sorumluluğu kirasıyla sınırlı. Aidatları ödememenin sonuçları ağır olabilir. Hatta mülkün zorla satışına kadar gidebilir. Aslında tüm bu kurallar uyumlu bir komşuluk hayatı için bir yol haritası sunuyor. Kısacası bu kanun size söz hakkı veriyor. Soru şu, bu hakkı nasıl kullanacaksınız?